Menopoz, yumurtalıkların aktivitelerini kaybetmeleri sonucu adet döngüsünün kadında son bulmasıdır. Kadınlar için çok önemli bir geçiş dönemi olup burun akıntısı, hapşırık, burun kaşıntısı ve burunda tıkanıklık gibi şikayetleri olan rinit, öksürük ve nefes darlığı atakları olan astım, deride kızarık ve kabarık döküntüleri olan halk adıyla kurdeşen dediğimiz ürtiker gibi alerjik rahatsızlıkların seyrinde de farklılıklar oluşabilmektedir. Temelde bu değişikliklerin hormonlardaki dalgalanmaya bağlı meydana geldiği düşünülmektedir. Uzun süreli alerjik hastalıkları olan bireylerde hastalıklarının şiddetinde artma veya azalma ya da bu periyotta yeni ortaya çıkmış alerjik hastalık belirtileri var ise mutlaka konunun uzmanı hekimlerin tavsiyesiyle hareket edilmesi gerekmektedir.